Bununla ilgili hemen aklıma gelen e, ilginç bir vakayı ya da vaka e, topluluğunu size e, aktarmak isterim. E, Tıp fakültesinde beşinci sınıf öğrencilerine biz e, idrar kaçırmayla ilgili dersler anlatıyoruz düzenli olarak gruplar halinde. Bir gün e, bu dersin arkasından <clears throat> bir öğrenci odama geldi. E, bir görüşme için izin istedi. Arkasından da usulca kapıyı kapattı ve oturdu. E, hocam dedi, e, bu problem bende on beş yaşına kadar vardı. E, olabilir dedim, yani az önce de konuştuk. Çok zaten sık görülen bir sorun. Ama hocam dedi, bizdeki e, sadece bende değil. Bu bizim sülalemizde var dedi. Bir köyde e, yaşıyormuş e, ailesi. Dedesinde varmış. Babasında ileri yaşlara kadar devam etmiş. Amcalarında varmış. Amcalarının çocuklarında varmış. Kendisindeki ve abisindeki e, geçmiş on beş on altı yaşlarında. Ama amca çocuklarından bir tanesi otuz beş yaşındaymış ve e, evli e, ve kendi oğlu da on üç on dört yaşlarında e, yeni bir e, okulu kazandığı için e, köyden şehire gitmesi gerekiyormuş. Çocukta da uykuda işeme devam ediyormuş. Onda da bu problem varmış. E, ve eşi de e, çocukla birlikte şehirde bir ev tutup e, orada e, çocukla birlikte kalmayı önermiş eşine. Bu ailenin bir yerde parçalanması demek. E, sonuçta belki çocukta bu problem olmasa gece, yani okulda aslında yatılı kalması da mümkünmüş ama e, bu sıkıntı yüzünden onu düşünmemişler. E, burada hem e, o bayanın, hanımın çektiği sıkıntıyı düşünün. Eşi ve çocuğu her gece e, yatak e, ıslatıyorlar. Diğer ilginç tarafı bunun e, bu kadar yaygın olarak bir ailenin içinde olmasıdır. Aslında e, bu kadar fazla olmasa da biz e, en az bir iki kişi de ailede enürezisi görüyoruz. Çünkü enürezis ailesel bir hastalıktır. Uykuda işeme ailesel bir problemdir ve sık olarak karşılaşmaktayız. E, diğeri de e, belki köy ortamı olduğu için, belki bilinç düzeyi yeterli olmadığı için bu kişilerin bu kadar ileri yaşlara kadar hiçbir şekilde doktora gitmeden bunu kaderleriymiş gibi kabul etmeleridir. E, oysa bu e, bana gelen öğrenci e, geç de olsa bunun bir problem olduğunu düşünerek ve benim e, işte dersimin arkasından bununla ilgili çare almak üzere bana geldi ve e, bir süre sonra amcasının oğlunu e, getirip e, ona da e, inceleme ve araştırma yapma e, şey yoluna en azından girmiş oldu.